Metrobüste yaşanan tuhaf kavgayla devam edelim. Beylikdüzü yönüne giden bir metrobüste dün akşam tartışma çıktı. Bir kadın bacak bacak üstüne attığı iddiasıyla erkek yolculardan birini saygısızlıkla suçladı. Tansiyon yükseldi. İşte sonrasında yaşananlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Geldim oturdum, hala öyle oturuyorsun.
Sana gel. Manyak mısın sen?
Hakaret ettiler, maskelerini indirip birbirlerine tükürdüler.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz sensin.
Terbiyesiz.
Ya arkadaş sana ne böyle oturuyorsun?
Ben karşına geldim oturdum, hala öyle oturuyorsun.
Oturma. Sen belediye başkanı mısın ayaklarımın üstüne atlıyorsun?
Ben bir bayanım.
İstanbul'da Zincirlikuyu Beylikdüzü seferi yapan metrobüste yaşandı gergin anlar.
Ben bir bayanım.
Allah Allah.
Senin kızının karının karşısında otursunlar öyle.
Tamam da ayaklarımın üstüne atmışım.
Tamam mı? Tamam mı?
Saygısızlık yapmamışım ki ben.
Ya bu zaten saygısızlık.
Bu ne bu?
Ya o mu öyle mi oturuyordun sen?
Dünya herkes oturuyor.
Sen öyle mi oturuyordun?
Böyle oturuyorum ha.
İddialara göre kadın yolcu karşısında oturan erkek yolcunun bacak bacak üstüne oturmasından rahatsız oldu. Saygısızlık yapıyorsun sözü tartışmanın fitilini ateşledi.
Ya Allah aşkına bir kişi söylesin, bu normal mi ya?
Allah aşkına suçlu değilim. Tamam kardeşim uzatma tamam. Yanımda oturuyor suçlu. Uzatma. Suçlu. Uzatma. Utan ne bir.
Şerefsiz.
Sana gel. Manyak mısın sen?
Tansiyon gitgide yükseldi. Öfkelenen ikili tuhaf bir şekilde defalarca birbirine tükürdü.
Manyak mısın sen? Allah senin belanı ver. Ya biz polisi arayın. Ben sana karışamıyorum.
Uzatma reis, Hadi ara.
uzatma. Burada bayan var bak, bacak bacak üzerinde atmışsın.
Kavgacı yolcuları sakinleştirmek hiç kolay olmadı.
Şerefsiz.